Doğan Bey'im, karanlıklarda kaldım yavrum. Yavrum Doğan Bey'im, yetişin, yetişin, yavrumu aldılar! Kurt Bey'im yetişin! Muslu, Muslu, neredesin Muslu? Ne olur biraz ışık, ışık verin, ışık verin ne olur yavrum! Aldılar, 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 Doğan Bey'imi aldılar! Yetiş Malkoçoğlu, yetiş de çocuklarını kurtar! Işık, ışık, alçaklar, alçaklar, alçaklar!
Ana hatun kendine gel. Bak Kurt Bey burada.
Ah! Kurt Bey'im, oğlum! Kurt Bey'im yavrum, Kurt Bey'im, unutma! Unutma kardeşini, oğlum! Bir oğlum da yeter intikamımızı almaya! Günü geldi mi Kurt Bey'im de yeter!
Olmadı. Daima her hamle hareketinde gözün düşmanda olacak. Tekrar et.
Peki.
Bu küçük Don Diaz, aslında Malkoçoğlu Doğan Bey, sana emanet Don Jose. Yüksek ideallerimiz için en önemli silahımızdır o. Barbar Türkleri kılıçla değil, üstün aklımız ve parlak zekamızla yenebiliriz. Sen ve kardeşin, babanız Asil Don Castellani'nin vasiyetini unutmayın. Babanızın düşman topraklarında kalan hazinesi, barbar Türk sürülerini parçalayıp yok etmek için kullanılacaktır.
Babamın vasiyetini yerine getireceğime yemin ederim Dük D'Alvarez. Biliyorsunuz, yeminli görevinde asil kardeşim de başarıyla ilerliyor.
Sizlere güveniyorum. Asil Don Jose, asil çocuklarım.
Hadi bakalım, şöyle bir ata atladığını göreyim usulünden.
Al getirdim sazını Kurt Bey.
Defol kız, kırmayayım ayaklarını.
Peki dedeciğim.
Öyle tutulmaz dedik kırk kere be. Saz çalıp divan okumaktan baş kaldırdığın yok ki. Akıncı mı yoksa aşık mı olacaksın başımıza?
Hem akıncı hem aşık olur, kötü mü dedeciğim?
Sus kız! Sana karışma demedim mi?
Demedin dedeciğim.
Kapat çeneni!
Peki dedeciğim.
Kız ben sana demedim mi?
Demedin dedeciğim.
Buraya gel! Sen şeytan çekici değil, şeytanın ta kendisisin!
Tövbe dedeciğim, vallahi bir daha yapmayacağım.
Seni yalancı velet, bıktım senin yalanlarından dalaverenden, seni düzenbaz seni!
Vallahi tövbe, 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 tövbe. Oh.
Hazır ol Don Diaz. Şu mezardaki anneciğin Isabella'yı alçakça öldürüp kardeşin Don Passos'u kaçıran Türklerden intikam alma saatimiz yaklaşıyor.
O günü sabırsızlıkla bekliyorum Don Jose.
Kurt Bey nerede kız?
Kurt Bey mi? Edirne'ye gitti o dedeciğim.
Ne?
Ee, Edirne'ye!
Yalancı düzenbaz seni!
Demek ki gelmiş dedeciğim!
Birinizin yalanı, birinizin sazı, ilahisi, kitabı, bıktım be!
Şimdi biraz da ilim Şahin Bey.
Edirne'de hünkâr divanında beklerler seni.
Devletli hünkâr bizden ne ister ki?
Ola ki saz çalmanı ister.
Aa, <laughs>
Süleyman Han yedi düvele harbe hazırlanır, Malkoçoğlu Kurt Bey de sorar hünkâr benden ne ister diye. Bre yürü, sıkma canımı!
Yedi düveli harp mi?
Eğer...
Ne olursun dedeciğim, ben de geleyim ne olur.
Defol kız!
Kölen olayım dedeciğim, kurbanın olayım.
Elinin hamurundan, bir de senden mi uğraşacağız, defol!
Ömrümde hamur yoğurmadım. Ekmek gözüme dursun, size yük olmam ben.
Zaten hamur yoğuramazsın ki. Senin gibi oğlan mı kız mı belli değil mahluku. Kim sokar mutfağına?
Ah, hanginiz benim kadar buradaki mağaraları, gizli keçi yollarını bilirsiniz?
Hadi!
Ben de kendim giderim.
Ha? Kendin mi gidersin?
Hı hı. Süleyman Han beni de çağırtmış. Asesler sabahleyin bana da name getirdi.
Seni yalancı düzenbaz! İşi yok da Süleyman Han sana name yollayacak, he?
Tövbe dedeciğim, mahsusçuktan söyledim ha!
Tövbe de!
Tövbe!
Tövbe de!
Vallahi tövbe!
Yalancı düzenbaz seni!
Billahi tövbe!
Oğlum?
Anam, hiç mi yanılmazsın sen?
Ana yanılır mı? Gözlerim görmüyor ama gönlümde binlerce şamdan yanıyor. Seni de görüyorum. Kardeşin Doğan Bey'imi de.
Süleyman Han divanından istemişler. Yola çıkıyorum. Duanı eksik etme anacığım.
Yolun açık, kılıcın keskin, zor işlerin kolay olsun. Duam da seninle, güvencim de. Kurt Bey, canım oğlum. Canım yavrularım benim.
Şevketli hünkârım, arzım vardır.
Bravo! Tam isabet.
Bu iş olacak, Don Jose. Annemi öldürüp kardeşimi kaçıran zalim Türkler, Hristiyanlık dünyasının bir Miloš Obilić daha çıkardığını görecekler.
Miloš Obilić Sultan Murad'ı öldürdü. Sen dünyaya muhteşem diye ün salmış Sultan Süleyman'ı öldüreceksin. Barbar Türklerin sonu göründü Don Diaz.
O günü göreceğiz Don Jose. Asil büyük babam Dük D'Alvarez, mezarında rahat uyuyabilir.